Köpeğin sahibi Fatih Kayabaşı'nın babası Aytekin Kayabaşı bu köpeğe yaklaşamıyor. Karabey abimiz bu köpekle 6 ay boyunca davar güttü dağda bayırda.
Ben 6 ay davara gittik. Bir sefer bile kafasını elleyemedim.
Tokasını çıkart, arabayı vereceğim hadi.
Hav. Hadi gidelim gel. Darbeciğim. Hadi gidelim. Gidelim mi oğlum? Hadi gidelim. Yakaladım. Hayır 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 hayır. Çok güzel düştün yalnız.
Yok o.
Allah'tan altına almadı orada.
Şöyle bir çek hemen ya. O tarafa doğru çek.
Sevdin abi.
Sevdin mi?
Sevdi.
İşte bu.
Evet.
İşte bu.
Evet.
Benden bir tane oğlan var.
Evet. Soner Şeylan yine.